Ne çok Şebnem Ferah özleyen varmış. Bak izleyicilerimizde çağrımızı yineliyoruz.
Ya.
Geri dön, geri dön.
Ben şey merak ettim bak, reklam arasında keşke baksaydım, şimdi tekrar bakıyorum.
Geri dön. Ne o?
Şebnem Ferah'ın Instagram adresi var mı? Var.
Vardır ya.
Var mı? Var. sekiz yüz seksen yedi bin kişi takip ediyor. Hı. Bakıyorum en son paylaşımı yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte yapmış. Ay çok da tatlı, hiç değişmemiş. Ay çok güzelsin Şebnem.
Ay çok merak ettim, bakacağım.
Ay biz de ekrana versek keşke, çok güzelsin. Ay bir an önce gerçekten görmek istiyorum Şebnem Ferah'ı.
Aa aynı.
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 Ne yaptırıyor acaba?
Bilmiyorum.
Bence baksana güzelliğe.
Aa. Resmen aynı.
Evet.
Bu T B T falan değil değil mi?
Stressiz yaşam söyleyeyim.
<laughs> Ekrandan uzaklaşınca mı?
Ekrandan uzaklaşınca Şebnem.
Aa çok şaşırdım. Resmen aynı ama hiçbir değişiklik yok.
Vallahi billahi. Yok hiç değiş. Ya bıraktığımız gibi.
Evet. Bıraktığın gibi buradayım. Yalnız değilsin, yanındayım demek istedim şu an.
Öyle oldu ama.
Evet öyle ama evet. Çok seviyoruz kendisini.
Sevgiler.
Geri gel.
Geri gel, geri gel.
Evet güzel oldu. <laughs> Demet Akalın'ın nesini veriyoruz arkadaşlar? Ha Sefo'yla tamam üç yüz yetmiş milyon izlenme yakalamışlar.
Sefo'yla ödül aldılar.
üç yüz yetmiş milyon.
Helal olsun.
Hadi izleyelim. O yani gerçekten ama çocuklar özellikle ne oldu? Aa yok canım devam edemeyeceğim o kadar. <laughs> O kadar devam edemeyeceğim, bu kadarı yeter. Ezbere biliyorlar.
Evet, şarkı gerçekten çok tuttu. Öncelikle tabii ki Sefo'ya teşekkür etmesi çok normal.
Aynen.
Çünkü son zamanlarda Demet'in yaptığı şarkılar e, şöyle, eskiden gerçekten çok güzel hitlere imza attı ama son zamanda yaptığı şarkılar tutmuyordu. Eskisi kadar ses getirmiyordu. Yani bunu kendi de zaten rahat bir şekilde söylediği için ben de rahatça söyleyebiliyorum. Sefo ona e, eski günlerini yaşattı. E, çünkü genç bir isim, çok yetenekli bir isim. Sefo'nun sesine bayılıyorum ben. Hele Aşiyan diye bir şarkıları var. E, şeyle, Afra ile söylediği bak olay bir şarkı, sözleri çok güzel.
O şarkıyı biliyorum ben. Güzel.
Ve e, Sefo'nun sesi de çok güzel ve çok yetenekli. Sefo'nun takmaması çok normal e, alınan ödüllere vesaire. Çünkü öyle bir şey beklemiyor. Zaten çok dinleniyor. Herkesle düet yapıyor ve her düeti yine çok dinleniyor. O e, başarıya alışmış bir isim yine. O yüzden çok umurunda değil. Edis de çok başarılı. Onun da hakkını yememek lazım.
Evet, evet, evet.
Ama şunda hemfikirim. Edis mi, Sefo mu? Sefo.
Sefo.
Level mı, Sefo mu? Orada karışık. Çocuk var ya, Afra'nın da çok güzel sesi.
Şarkı. Ben şey çok şaşırdım. Olcay söyledi şimdi. Vay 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 Demet ablam hoş geldin bölümü var ya, asıl kült olan bölüm.
Evet.
Demet Akalın en başta orayı istememiş. Çıkart burayı demiş.
Şey, e, evet evet.
Sefo ısrar etmiş. İyi ki çıkarmamışlar.
Sö- söylediler ya, bir de orijinal dedi.
Aa.
Onu da söyletirdi Sefo'ya.
Ay çok iyi. Çünkü o gerçekten şey oldu. Biri bir yere girdiğinde vay vay <laughs> evet.
Asıl o tuttu.
Vay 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 Demet ablam diyor herkes birbirine, şaka değil.
İşte Sefo işi biliyor. Çünkü artık genç kitleyi tanıyor.
Evet.
A- Yani gençlere hitap etmek için böyle şeyler. Sefo'nun ilk şarkısı hatırlamaz mısın? Bilmezsi var ya, o şarkı da mesela çocukların çok sevdiği bir şarkı oldu.
Çok güzeldi o. Çok güzeldi. Aynen. Orayı yakaladım mı zaten, çocukları yakaladım mı bitti.
Çocukları yakaladı Sefo.
E arkası geliyor.
Evet. Mesela Aşiyan'la da beni yakaladı.
<laughs> Gençleri.
Ben gerçekten hani ge- <laughs> evet, evet.
<laughs> Ay esprimi anladın.
Ay canım arkadaşım.
<laughs> Biz Z kuşağıyız.
O orta yaşları yakaladı yani.
<laughs> Hayır genç.
Vallahi bak. Yani evet. Yani e, ruhu genç.
Kabul etmiyorum.
Öyle diyelim.
E, hayır genciz ya. Aa, genciz.
Artık tabii ki yani kırklar genç.
Genciz. kırk insanın kendini bulduğu yaş. O yüzden genciz.
Ya bak kendimi ikna etme şeyim. Kırk
Orta yaş bile değil, genç. <laughs> Kabul etmiyorum.
eskiden hatırlar mısın?
Ne? Eskiden ben ilkokuldayken bir şey söyleyeceğim.
Yaş otuz beş yolun yarısı.
Benim annem yirmi üç yaşındayken falan doğurmuş beni. Tamam mı? Öpüyorum anneciğim seni. otuz yaşındayken mesela annem ilkokuldayken ben şey geliyordu.
Ay bir tane.
Teyze gibi geliyordu. Anneciğim şimdi de çok genç de.
Ya.
Hani eskiden otuz otuz beş yaş bile böyle çok büyük geliyordu.
Ama işte genç.
Şimdi kırk yeni başlangıç.
Evet ya.
Annem hiç yaşını göstermez vallahi.
Peki benim klip doksan sekiz zamanı açıklamam var.
Maşallah. Ne?
Şey diyorum. Ay otuz yaşıma gelince bırakırım. Canlı yayında söylüyorum.
Dalga geçiyorsun.
otuz, otuz yaşımda elimde değneklerle ilk şey televizyon programı yapacağım.
Saçmalama Ece. otuz yaşında değneklerle.
Sonra e, o sırada oturduğum siteden bir hanımefendi, taş gibi bir kadın.
Hı.
Ne dedi, ben şimdi otuz yaşındayım dedi, değneklerle mi geziyorum? O, o, o zaman küçüğüm ve şeyim yani şöyle daha zaten ben hiç çocuk ruhum hiç değişmedi de hala bir ergenlik söz konusu o anlamda kalmıştım.
Ay sus, otuz yaşa da o denmez. Evet evet.
Yani o kadar haklıymış ki yani.
Şimdi bence elliden sonra orta yaş. elliye kadar genç.
Evet öyle diyelim.
E, evet canım.
Ama zaten seksen yaşından sonra yaşlanma duruyormuş.
Evet, o bak <laughs> uzmanlar diyor ki on beş sene dayanın, on beş sene sonra ölümsüzlük geliyor diyor.
seksen yaşa kadar yaşayalım da. Ölümsüzlük.
Ölümsüzlük geliyor diyorlar.
Ölümsüzlük ben de istemem ya.
Ya ben uzun yaşamak isterim. Vallahi isterim.
Ölümsüzlüğü ister misin?
Ölümsüzlük dediğin üç yüz yıl değil tabii de yani böyle yüz elli çok, doksan beş yüz isterim.
Mesela yüz elli yaşına kadar. Ay getirdiler beni.
Ay bu kaşlar, bu kaşlar modaydı ama.
Ay hali kaşlar, saçlar ya.
Modaydı Ece.
Ay kahkülümün kötülüğü.
<laughs> Ama o zaman o da modaydı. O yüzden hiç kendini şu an eleştirme.
Ay.
Burada kaç yaşındasın?
Ee, bu doksan sekizde değil, klip doksan sekizde bundan sonra başladım. K- doksan altı yılı falan.
Ay on kaç?
Kaç yaşındayım ben? sekiz, on sekiz falan.
on sekiz.
on sekiz yaşındayım.
Yalnız on <laughs> kaldım, devamını getiremedim.
Evet evet on sekiz yaşına falanım.
Ay.
Erol Aksoy geçen gün mesaj atmış. Erol Bey e, Show T V'nin sahibiydi.
Ha.
Şey demiştim ben. Maşallah bizi de herkes izliyor gerçekten. Çok da mutlu oluyorum.
Sağ olsunlar.
Dedim ki kahverengi giymek yasaktı bizde Show T V'de.
Öyle. Haberde de yasaktı.
Ya ama bana mesaj atmış hayatım diyor.
Asla giydirilmez.
E, o sırada bankanın da sahibi ya Erol Bey. Hayatımı ben ekledim. <laughs>
Evet. Hı.
Ece diyor bankacılıkta kuraldır diyor. Kahverengi rengi e, güven vermez diyor.
Evet.
Bir tercih olarak düşün diyor. Ben yasaklamamıştım ama e, tercihen giydirilmezdi diyor. E, yoksa bu bilimsel olarak açıklanmış bir şey diye mesaj attı bana.
Ben N T V'deyken bizim stylinglerimizi Başak Dizer'le Deniz Marşan yapardı. Bak öyle havalıydık.
Ne? Ay çok iyiymiş.
Valla N T V'nin N T V olduğu zamanlar kahverengiyi asla böyle kenarından geçemezdin.
Allah Allah.
Ekran kahverengi sevmez.
Ben de çok seviyorum.
Bülten kahverengiyle sunulmaz. Bu kadar netti ama artık değişti tabii ki.
Ne oldu? Bayılma da oldu.
Evet.
Ne oldu Erol Beyciğim?
Bak bu renk moda mesela. Kahve tonları ya bunlarda.
Çok güzel. Acı kahve gibi.
Acı böyle bordomsu. Bir şey diyorlar, burgundy midir ne bir <laughs> şey diyorlar.
Evet, evet, evet.
O ton işte, neyse.
Mesela bu tonda bir çanta almış e, Demet Akalın.
Demet Akalın. Bak o çantayı bulmak çok zor.
Onu da paylaştı. H ile başlayan biliyorsunuz, E ile okunan. E, ve o çantanın fiyatını dört yüz elli bin diye vermişsiniz ama değil. sekiz yüz dokuz yüz bin.
En az, en az yedi yüz elli bin, en az. Ki o çantayı alabilmek için de sıraya giriyorsun.
Evet.
Ki Demet Akalın muhtemelen o markanın iyi müşterisidir. İyi müşterisi olmasalar zaten bu çantayı çıkarmazlar.
Bir de Demet'in kızı Hira dizide oynayacaktı.
Hı.
Onu da açıklayalım. Ee, Köstebekgiller de oynayacakmış.
Çocuk dizisi mi?
Çocuk dizisi zaten Sefo da canlandırıyordu bunu.
Film mi dizi mi peki?
Evet, çanta bu.
Çanta bu.
Güzel, rengi çok güzel.
Bu rengi bulaşabilmek var ya, mümkün. En az şöyle söyleyeyim, bulamaz.
Maşallah maşallah.
Maşallah gözümüz hiç kalmadı.
Allah daha çok versin.
Ee, ulaşabilmek için en az on beş çantası vardır da bu rengi, bu modele ulaşmıştır. Vardır kesin Demet Akalın ama dört yüz elli bin mümkün değil.
Bahar da, Bahar diye bir arkadaşı var onun çok yakın.
Hı.
Ee, o da bu markanın hastası ve her rengi var.
Hı.
Bahar da aracı olmuştur diye tahmin ediyorum. Bahar Şer.
Yani daha ne olsun. Ama dört yüz elli değil, daha pahalı.
Sevgilerimizi yollayalım Bahar'a.
Biz onun altını çizelim.
Evet, evet, evet.
<laughs> O altını çizelim.
Daha, evet, Sefo ayarladı diyorlar e, Hira'ya da diziyi, yani filmi.
Köstebek Giller mi dedin?
Köstebekgiller attım ben gruba. Bakıyorum.
Film mi dizi mi ya? Ona takıldım ben.
E, dizi dizi.
Dizi bayağı dizide.
Çocuk çocuk dizisi ama yani.
Çocuk dizisi ama sonuçta dizi devam ediyor ya.
Evet.
Ben hani konuk oyuncu olur maksimum diye düşünüyordum çünkü. O yüzden şaşırdım.
Hmm. Sefo zaten takip ediyor Köstebekgilleri.
E tamam, bağlantıyı kurmuş demek ki.
Evet. Sefo Köstebekgilleri neden takip ediyor mesela?
<laughs> Acaba müziğini falan yapıyor olabilir mi?
Seslendirme yapıyor olabilir çünkü evet, videoyu attım size.
Seslendirmesi. E, doğru hatırladım şimdi. Köstebekgiller hayırlı olsun Hira'ya.
Hayırlı olsun.
En azından şu anlamda iyi, çocuk dizisi olması psikoloji yönetmesi açısından önemliydi.
Evet. En azından e, sette o psikolojiyi idare edebilecek kişiler vardır eminim.
Aynen. Tabii saatlerce. Bir de daha kısa olur.
Evet.
Daha uzun olmaz, böyle üç dört saatlik olmaz.
Ay dün beni Görkem aradı, sevindik.
Ay anlat anlat evet.
Evet, e, Görkem sevindik. Bu arada tabii ki Yıldızı çok parladı o Raga Oktay'ın şarkısıyla hele.
Dün onunla konuştuk. Ee, dedim ki Görkem gerçekten herkes seni o kadar seviyor ki karakter. Allah'a şükürler olsun diyor. Gerçekten en parlak çağını yaşıyor şu an Eşref Rüya'da.
Evet evet öyle.
Herkes onun oyunculuğunu konuşuyor ve dansını.
Ve dansını. <laughs>
Buradan hiç detay vermeden sadece şunu söyleyeceğim. Özel hayatı çok yolunda. Ee, inanılmaz tatlı bir çocuğu var. Gün geçtikçe çok böyle e, güzel, hani tatlı, annesiyle babasıyla büyüyen dört yaşında bir evladı da var Görkem'in ve sadece işiyle gündeme gelmek istiyor ve gerçekten de sadece işiyle gündeme geliyor. Helal olsun.
Önemli bir şey bu.
Oyunculuğu bak her bölüm bir şeyi patlatıyor.
Evvelsi gün de konuştuk, yine konuşalım. Baktığında dizideki rolü önemli ama bu kadar parlamasına sebep olan kişi kendisi.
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 Vallahi Görkem seni çok seviyoruz. Eşref Rüya'ya davet etti. Kendi kaşındı.
<laughs> Emin misin Görkem? Gelecek Ece.
Tabii ki, tabii ki geleceğim. İstinye tarafında e, bir çekimleri varmış.
Ha.
Mutlaka götür. Eymen'i götüreceğim. Eymen çok hayranı Görkem'in, çok seviyor.
Eşref Tek.
Eşref tek ama biz tabii ki Görkem için gideceğiz. Sevgilerimizi yollayalım. Şimdiden bütün e, Eşref Rüya ekibine de.
Evet, bu dansı bir daha hazır bu kadar bahsetmişken bir izlesek mi?
Vallahi yaşıyor.
Bazı isimlerin dönemleri var, Görkem sevindiğinde öyle.
Ozan Akbaba, Uzak Şehir, Görkem Sevindik, Eşref Rüya.
Evet, aynen. Aynen.
Muhteşemler.
Alışılagelmiş isimlerin dışında olduğu için de daha çok dikkat çekiyor bence.
Kesinlikle öyle.
Yolu zaten açık, yine de açık olsun.
Evet.
Setten artık bize dedikoduları getir. Yani bilgileri diyeyim, bilgileri getirirsin.
Herhalde. Telefonu inşallah yasaklamazlar bana orada.
Aa yok canım.
Değil mi Görkem?
Olmaz.
Evet.
Küçük bir şöyle bir çekeyim.
Küçük.
Perde arkası, set içinde olanlar.
Perde arkası değil de Görkem'le bir röportaj güzel olur yani.
E herhalde. Bence olur olur. Ya artık bu kadar sonra.
Olur. Evet.
<laughs> Bunun üzerine olur. Bakıyorum şimdi. Blok üç. Şimdi çok sevilen ve hak eden bir e, ne diyeyim şarkıcı diyeceğim.
Çok başarılı.
Sanatçı demek için biraz daha zaman var gibi ama çok seviliyor, çok takip ediliyor bakıldığında. Yeni bir açıklaması var. İzleyelim onu. Bu ya.
Ne şarkı ya.
Ne kadar güzel, ne kadar hisli.
Hii.
Of. Kusura bakma. Ne oldu?
Eski sevgilisine mi yazılmış bu Nisu Berfin'e?
Hadi canım.
Vay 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 Demet abla.
Ay ben bunu bilmiyordum. <laughs> Gerçekten mi?
Ee, öyle iddialar varmış. Çünkü gerçekten Blok şöyle bir çocuk. Ne yaşıyorsa tık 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 yazıyor ve evet eski sevgilisi.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela Nisu bunu biliyor ve bu şarkıyı dinledikten sonra etkilenmemiş olabilir mi?
E, sevgilisi var Nisu'nun çünkü etkilenmemiş olabilir.
Ama tamam da etkilen, ama sonuçta etkilenirsin ne olursa olsun.
<laughs> Ben etkilenmem ya.
Aa ne demek, sana şarkı yazılsa etkilenmez misin?
Aa, hiç sıfır. Bir şey hissetmiyorsam bana ne?
Ama bir şey yaşadığın bir insan sana şarkı yazarsa, yaşadıklarını anlatan bir şarkı yazarsa.
Vallahi hiç umurumda değil. Aa terbiyesiz derim. <laughs>
Sustum tamam.
Saygısız.
<laughs> Bir de özelimizi ortaya döküyorsun.
<laughs> Bir, ha, bir de bak blogda şöyle bir şey var.
Hiç sinirlen. <laughs>
Cemre Baysel'in e, menajeri blogla ilgili bana bir takım laflar etmişti ya.
Hı.
Blog benim gözümden düşmüştü.
Evet. Evet hatırlıyorum.
Yani çünkü diyor ki Cemre Baysel'le aralarında bir şey yok. Bloğa rica, rica ediyoruz erkek tarafı olarak açıkla diyorlar. Açıklamıyor. Bloğun hoşuna gidiyor. Reklam oluyor falan filan. Hani bir takım haberleri de çıkmıştı bloğun.
Evet, evet, evet.
O haberleri kapatmak için Cemre'yi kullanıyor tarzı cümleler etmişti. Bloğun şimdiki başarısını görünce buna hiç ihtiyacı olmadığını görüyoruz. O yüzden özel hayatıyla iş hayatını ayrı tutuyorum. O lafları unutuyorum.
Unut unut.
Unuttum.
Çünkü bak burada çok güzel konuşmuş. Yani aklı başında konuşmuş, annesini ne kadar çok sevdiğini söylemiş, daha yolun başındayım demiş. Normalde bu kadar hani sevilip bu kadar şarkıları tıklanıp çok şımaranlar gördük. Al, evet, alttan alıyor ve ben yolun başındayım, daha yapacak çok şeyim var, işimle gündeme gelmek istiyorum diyor.
Havalanmamış. Evet. Helal. Daha yirmi iki yirmi üç yaşındaki e, arkadaşımız, Antalya'daki ev adresini bildiğimiz Blok üç.
Evet. Ama yaşı büyük duruyor ha. <laughs> yirmi iki yirmi üç gibi de durmuyorlar. Bu nesilde bir şey var.
Çok şükür sus.
<laughs> Evet. Çünkü mesela biz genç.
Onlar iyi ki büyük gösteriyor. Bizim yaşımız çıkmıyor.
<laughs> yirmi iki yirmi üçler böyle gerçekten. Daha böyle olgun e, görünüyorlar.
Evet.
Neyse başarıların daim olsun.
Çünkü neler neler yaşıyorlar hayatım. Biz yirmi iki yirmi üç yaşında ne yaşıyorduk? Şimdiki yirmi iki yirmi üç yaş ne yaşıyor?
Biz bunu yarın konuşalım.
Dertler derya olmuş.
Ha, İbrahim Tatlıses'ten geliyor.
Evet.
<laughs> Konumuz geldi stüdyoda.
Oo, Taner Beyler de buradaymış.
Ee, daha önce de ağırladık kendisini. Çok güzel şeyler anlattı. Bize burada çaktırmadan aslında üstü kapalı e, ikili ilişkilere yönelik söylemleri olmuştu.
Evet.
Bir tanesi var ki demişti ya sana bir de Ece. Sen şimdi buradaki herhangi biriyle birlikte olur musun diye.
Sus, kaç kişi tıklamış birbirine yollamış.
Evet. <laughs> Aynen.
Linçler yemişiz Taner, gel buraya.
Evet. Şöyle yapalım, bir tanıtım izleyelim. Ben karşıya geçeyim, Taner Çağlı da buraya gelsin.
Gel yanıma.
Geliyorum.